Çık.
Evet. sekiz adet çapraz slalom arasından geçiyoruz. Birer buçuk metre arayla, bir buçuk metre ara. Geçti. Çapraz slalom. Evet. Şimdi alttan, üstten, alttan, üstten toplam altı tane engelimiz var. Evet. Sonra hunun etrafından çapraz top değiştirme.
Bekliyorsun.
Evet. Baştaki topu en başa. Renklerimiz var burada arkadaşlar. Renge göre top değiştirme yapıyoruz. Evet. Yeşil renktekini yeşile, mavi maviye, kırmızı kırmızıya ve sarı sarıya koyup geçiyoruz. Her topu kendi rengine koyacağız. Ardından beş tane sıçrama engelimiz var. Çift ayakla beş adet sıçrama yapıyoruz. Ardından sağlık topumuz var. Kızlarda üç kilo, erkeklerde beş kilo. Karşıdaki e, sepetimizin içine bir tane isabetli atış yapmamız yeterli.
Evet.
İsabet, at, e, isabetli atış yapana kadar e, atış yapıyoruz.
Bir daha alalım burayı Yusuf'cum. Bir daha alalım. Son etap.
Evet, burada da e, kare sıçramamız var. Tek, çift, tek, çift bu şekilde çift şekilde basıp ilerliyoruz ve en son bitiriyoruz.